Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün gençler AS 7 yıldızda AS 8'e 20-25 puan kala One Man Squad buglar içinde buglar yapa yapa rank kasacağız. Dedim ki One Man Squad çekeyim dedim. Bugün bir ekip olmadan bir video çekeyim dedim. Hani tek başına oynayanlar bug sayesinde nasıl artı alacak? Bakın ben AS 7 yıldızda çok bir artı alacağımı düşünmüyorum. Çünkü adam vuramıyoruz bug'a girdiğimiz zaman. Bana vereceği tahminim artı 2 artı 3 ama yine de size One Man Squad bakın AS 7 yıldızda bile Livik'in ne güzel artı verdiğini göstereceğim size. Nereye gideceğiz gençler? Tabi bug'ımızın olduğu yere gideceğiz. Biraz tehlikeli bölge. Sağ tarafı Power Plant, sol tarafı Craft Grass. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Lan bir de adam atlarmış. Eksi 40'ı yeriz gençler. Çok kötü. Ben niye böyle bir video çekiyorum ya? Allah Allah. One Man Squad AS 7 yıldızda video mu çekilir ya? Platin kademe falan olsak tamam. Abi şimdi atlayacağım, atladığım yere adam atlarsa sıkıntı. Power Plant'e falan adam atlasın, Crab Grass'a adam atlasın sıkıntı yok da. Yani şuraya adam atlarsa işte bu biraz sıkıntı gençler. Silahsız ölmekten nefret ediyorum. Ondan ilk tercihim büyük ev olacak ve güzel. Hemen 6 A4 bulduk. M4 bulsaydık daha güzel olurdu. Şu çantamı seviye 1 ile değiştireceğim. Seviye 2, seviye 3 çanta gözüküyor. Yine aldık ya. Bombayı da alalım. Şuraya da bakıp hemen bug'ımıza geçeceğim gençler. Al işte. M24 mü? P90 mı? Şöyle yapayım. Değiştir, değiştir, değiştir. Al şunları. Tehlikeli bölge dayı bura. Tehlikeli bölge. Lan bir de dürbün verseydin şuradan ne olurdu? Şöyle sonra şöyle. Tamam. Hemen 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 bug'ımıza bug'ımıza bug'ımıza. Şu an jiroskopu kapattım gençler. Çünkü bakın jiroskopu açtığım zaman şöyle yaptığım zaman filan adam gözüküyor. Ekranı sağa döndürdüğüm zaman. Ondan jiroskopu kapatıyoruz abi. Kapat dedik. Kapattık. Şimdi abi hiçbir yerim gözüküyor mu? Gözükmüyor. Telefonu masaya koyun gençler. Çayınızı kahvenizi yapın, oturun. Artınızı alın. Alandayız, güzel. Zaten genelde Livik zaten ilk alanı verdiği zaman haritanın %85'ini kaplıyor. Şu kısımlar da %15'lik kısmı. İlk alanda buradayız bakalım. İkinci alanda nerede olacağız? O değil de Power Plant'ten ses gelmiyor. Solumdan da ses gelmiyor. Çok garip. Bakalım.
One Man Squad neler yapacağız? Abi buraya geldim, yattım, oturuyorum. Hatta çayımdan da içeyim gençler, kusura bakmayın. Ses gelebilir. Oh tamam, çayımdan da içtim. Abi mis gibi ya. Aslında tek başıma oynayıp böyle atlasam her maç. Takımlı olunca gençler bunlar yapılmıyor. Takımlı da nereye atlıyorsun? Lumber'a atlıyorsun, Oldurus'a atlıyorsun ya da Iceberg atlıyorsun. Hani buraya gelip de <laughs> 4 tane ev var zaten. Şöyle gözden gözden bakayım bir. 4 tane ev var. <laughs> Birer birer eve mi bakacağız? Evde değil, kulübe var. 4 tane kulübe. Hangi birinden loot yapacağız? Bakalım. Bak adam azalmıyor gençler. Herkes kıyı köşeye atlıyor. Bakın Power Plant'ten ses gelmiyor. Büyük ihtimalle iki takım atlasa ses gelirdi. Bir takım atlasa ses gelmez zaten de bence bir takım bile atlamadı. O derece diyorum bak. Herkes kıytı köşe, yok vegendir, yok gastır, yok bilmem Rosa Farm'dır, yok Shipyard'dır. Böyle kıytı köşelere atlıyorlar lan, hatta şuraya atlayanları falan biliyorum bakın, kiliseye falan. Siz de atlayabilirsiniz kiliseye. Tek kişiye yetecek loot çıkıyor. İki silah çıkıyor. Çanta çıkıyor. Bazen 4 tane kit çıktığını biliyorum. Çünkü bizim de Lumber atlarken dörtlü bir takım geliyor. Adamlar bizden önce atlamış oluyor. Biz hemen şuraya atlıyoruz. Buradan kiliseye geçiyoruz. Böyle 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 gidiyoruz. Yani kilisede de güzel loot çıkıyor gençler. Ama bence kiliseye falan atlamayın abi. Genelde alan hep burada oluyor. Abi atlayın, girin. Mis gibi. Şu an çayımı içiyorum. Bekliyorum. Evet. Normal platin kademede falan, elmas kademede olsaydı şimdiye 20 kişi kaldıydı ya. O derece diyorum. Hah, öldürün, öldürün, yavaş yavaş öldürün birbirinizi ya. Bot gelirse şimdi sıkıntı da şu gençler. Tek kişisiniz. Takım arkadaşınız yok. Bot gelirse eğer vurursanız çok ayrı bir şey. Şimdi botu vurdunuz. Solda sağda adam varsa sizi görecek, yerinizi de görecek, buraya girdiğinizi de görecek. Şu an bot gelirse ne yapacağım bilmiyorum. Beklemedeyim. 36 kişi var. Şu an mesela ölsem gençler eksi 30 yerim. Şu an mesela as 7 yıldızı da eksi 30 yeriz. Ne olur? As 8'e 55 puan falan kalır. Bakacağız. Çok garip ya. Yani Livik haritasının tam ortasında böyle bir bug olması. Yani ve bunu tek kişi yapıyorsunuz. Keşke 4 takım arkadaşın da girebilse. En fazla 2 kişi giriyor. Biri böyle benim gibi yatıyor. Biri de şöyle yatıyor. Keşke 4 kişi girebilse. Düşünsenize buraya 4 kişi giriyorsunuz. Adam geliyor patır kütür. Hemen tavayla falan öldürürsünüz ya. Şuraya 4 kişi girseniz. Hadi bakalım bekleyelim. Abi o değil de cidden şaka maka Power Plant'e bile adam atlamamış. Ben buradan sonra Power Plant'e gideyim. Orada bir loot yapayım. Aha. Gerçek mi bot mu? Yok. Emin olmadan çıkmam.
Aha gerçek. Hile mi lan bu? Yapma be. Bak şimdi. Bak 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 bak. Şimdi sen bak, hileye denk geldik. Görüyorsunuz gençler, bunlar yüzünden şu an eksi 20 yedim. Bak. Bu nedir ya? Dur şimdi. Sizin hepinizi şikayet etmeyecek miyim? Bak KD'ye bak. Şimdi. Bir de bomba çekiyor ya. Salak, ben onu duymayacağım mı? Hile ile takım kurma. Rank kasma. Killeri bunlar vuruyor. Vuruyor. Takımlarında hile. Şöyle. Bak. Şunu diyeceksin. Çılgın Recep. Seni çıldırtacağım. Siz çılgınları çıldırtacağım. Bekleyin durun. Bak. Abi ben şu an eksi 20 yedim. Videodayım. Videoda olmasam gençler sesi tümü alıp bunların ben şöyle hepsine. Oğlum siz kim köpeksiniz lan? Şöyle. Recep'i de bildirdik. Redkill'i bildirdik mi? Redkill sen de. Sen de. Sen de bir hemen hile ile takım halinde hile ile rank kasma. Bıktık artık. Artık. Ya Tamam. Recep'e bir bakıyoruz. Ben sizi kastıracağım, siz rahat olun. Aha, ölmüşler mi lan? Ana ölmüşler. Oh canıma değsin. La çılgınlar, ne oldu çılgınlar? Çılgınlara gömçürdüler, gömçürttüler. Bakalım. Eksi 19. İyi gençler, fazla yemedik. Aslında bana göre fazla, sıralamam yükseldi. Ya. Bak ya. Yani şu an bak. Karaktersizler. Bak bunlar banlanacak gençler. Yani bunların bana şeyi gelecek. Nasıl diyeyim? Bildirimi gelecek. Eğer bir videoda falan inşallah denk gelir. Şöyle level de atlamışız. Ne alacağız? Tamam al. Al abi al. Şöyle hemen gelelim şu ilk çarkımızı. Nerede o? Yeni gelen çarkımızı bir çevirelim. Neymiş bu? Ha, tamam izledim ben bunu önce. Size de izletmek istemiyorum hemen. Bu ne be? Bu kadar hızlı döneceğini bilseydim hiç yani basmazdım. Efendim abim. Sesim geliyor mu? Gençler. Dur çıkayım. Tam da olayı bana devretmişti. Valla YouTube ya görüyorsunuz. Böyle hileye öldüğüm zaman bir de <laughs> bak bomba falan çekiyor. Gerizekalı. Karşında senin pasif oyuncu mu var? Mal. Bomba çekiyor beni bulan. Keşke çıkmasaydım. Belki bombayla ölünmüyordu. Hiç onu denemedim ya. İşte bak böyle şeylere sinir oluyorum. Bence ama bombayla patlardık. Büyük ihtimalle patlardık. Ya valla çıldıracağım ya. Gençler işte ne halde nasıl ranklar kastığımızı görüyorsunuz. Hatta bu videoya inat. Şuradan hemen bir kişiyi bir kişinin şeyini cezasını keselim. Video incelemesi. İncelemek istiyorum. İncele. Hemen birini incelemek istiyorum. Başlat abi. Başlat başlat başlat. Birini banlatmak istiyorum bu videoda. Sinirimden hileleri banlayacağım ya burada. Daha başlatsana hadi ya. Heh. Şunu abi 1.25 al. Atla bakayım hıyar olur. Number 4. Number 4 hile olan gençler. 4 numara hile. Abi bunu böyle niye en baştan PUBG Mobile bize gösteriyorsun ya? Tamam. Hiçbir şey bulamadı.
Takım arkadaşlar orada Scar buldu. Şöyle normal hızını alayım. Arabaya bindiler. Allah Allah. Genelde aracı hile kullanır. Bunlar da hile kullanmıyor. Tamam. Evet. Abi hadi ya, buradan hani buradan niye sarıyorsun kardeşim? Hah. Bize niye en başını sarıyorsun? Biraz tuhaf oynuyor. Tamam, arkadaşı bayılmış, onun orada olduğunu biliyor. Onlar gözüküyor meyimden. Sis attılar. Zaten yerlerini belli ettiler orada. 3 numara vurdu. İkisinde 3 numara bayılttı. Belki bunda hile yoktur. Takımında hile vardır. Bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz gençler. Bak rushlıyor. Evet. Ses kasıyor olabilir. Abi bu adamda hile mile yok ya. Gözünü seveyim ya. Abi adam normal DP ile atılmayacak bir şey değil. Evet. Abi otomatik nişan falan yok. Otomatik nişan falan olsaydı şimdiye bayıltırdı. Yok abi, emin değilim. Ya ben banlamak istiyorum kardeşim ya. Tamam, devam et. Bana yeni hile getir abi, ben birini banlayacağım. Bana o eksi 19 yedirenler incelemek istiyorum böyle. Onun gibileri aç abi, aç, direkt aç. Evet. Maskaralı kardeşimiz. Çantası filan var. Oyuna güzelce bir para yatırılmış. Bakalım. Evet. Biraz mallık var kardeşimizde. Hadi bakayım. Şu an tamam bak, bu adamlar çatışık değil. Adamlar nerede olduğunu bilmiyorlar. Sen de hile olsun ya. Banlamak istiyorum oğlum birinizi. Birinizi banlamak istiyorum. Hadi. Tamam, normal. Adamı gördü, vurdu. Başka var mı? Abi nasıl hile be? Tamam.
Evet. Miramar'da aslında çok hile oluyor. Hah, ileriye sar. Abi bir çıkın şu Pecado'dan ya. Bura Pecado mu? Ne yapacak bakalım. Çıkıyor. Tepeye çıktı. Yerden bir şeyler topluyor. Birinci şahsa çekti. Killeri buna salıyorlar. Rank kasıyorlar. Normaldir. Orada bot var diyor. Gel diyor. Tamam. Ya abi pubg Mobile ya. Allah aşkına bana bir hile şey yap ya. Lan bir kişiyi banlayamadım ya. Bu nedir be? Allah Allah. Abi birini banlamadan bu videoyu kapatmayacağım gençler. Bu video hızlı hızlı. Evet. En fazla 2 oluyor. Hızlı hızlı insin bakalım. Eksi 19 yedim gençler bak ya. Allah'ım sabırdan ayırma ya Rabbim ya. Vallahi çıldırıyorum böyle. Yani oyunu falan bırakasım bile geliyor gençler. Tavşan gibi sekiyor. Biraz yavaşlatmak istiyorum. Silah aldı, yelek melek almadan rush'a başladı. Şu an bakalım o adamı görecek mi? Bayılttı. Allah Allah. Abi çok garip ya. Niye hep böyle? Hah. Evet. Evet. Aracı aldı. Takımı çünkü var. Gidecek, takımını geri alacak. Hızlı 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 dayı, hızlı be, hızlı be. Mumya setleri filanlar. Evet, bindiler.
Bak. Aa, şimdi bir dur. Bunun ayak sesini almış olabilir mi? Dur. Şimdi anlayacağız, dur şimdi. Normal düz yollarında gidiyorlar. 3 kili var. Sesi ben de duydum. Çatışma sesini. Bak sağda sukul tarafında bir çatışma sesi var. Bakalım ne yapacak. Gidiyor. Bak. Rushlıyorlar. Allah Allah. Abi bu da yeni ha. Runik güç modu. Hadi bakacağız. Bakacağız, dur. Devam ediyor. Onları öldürmüşler. Gidiyorlar. Hadi be kardeşim be. Arabaya bindiler. Hızı normal alalım. 300, 300, 300. Aa baba, hadi hadi hadi. Hadi, ihlal bulundu. Gönder. Otomatik hasara emin değilim de. Röntgen var. Yüksek zıplama, kötü amaçlı istismar, kötü amaçlı takım kurma, kötü amaçlı takım kurma, silah tepmesinin değiştirilmesi, bu olabilir. Tamam diyorum. Tahminin doğru olup olmadığı değerlendirecek. Devam et. Tamam. Birini banladım abi. Çıkabilirim artık. Gençler, bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Oh tamam. İçimin yağları eridi. Eksi 19'u yedik. Ya gençler. Ya sinirlenmemek elde değil. Görüyorsunuz. Ben boşuna bu böyle lan sövemiyorum da ya. Abi işte YouTube'da böyle bir kural var. Yani ufak tefek sövmelere bir şey olmuyor da şimdi söveceğim, edeceğim küfürler ağır küfürler. Ondan çok şey yapmak istemiyorum. YouTube, bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kusura bakmayın. Sinirleniyorum. Karaktersiz bunlar var ya, bunlar bilmem çocuğu diyeceğim. Sadece çocuğu diyeceğim. Görüşürüz YouTube. Bay bay. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. 3000'e adım adım. Seviliyorsunuz. Bay bay.